Bu ülkede her gün 3 kadın eşi, eski eşi bir yakını tarafından katlediliyor. Ciddi bir toplumsal duyarlılık var. Kadınlar ayakta ama bunu engelleyemiyoruz. Bu kez de genç, 35 yaşında bir hemşerimiz gene akrabası tarafından cesedi hunharca bir çuvalın torbanın içine koymuş ve ormanda bulundu. Artık yeter demek lazım. Kadın erkek birlikte kadına şiddete hayır diyemeyeceksek, kadına şiddete durduramayacaksak demokratik bir aile oluşturamayız. İçinde sevgi dolu bir yuva kuramayız. İçinde kültürü olan bir kent oluşturamayız. Demokrasi ve hukuk devletini kuramayız. Komşuluk hukukunu kuramayız. Eğer bunları istiyorsak önce bir eşit toplum yaratacağız. Eşit toplum yaratabilmenin birinci koşulu kadına saygı duymaktır. Bu toplum bunu yapmalı. Bizim kültürümüzde bu var. Bizim geleneklerimizde var. Bu sonradan çıktı. Günde 3 tane, 4 tane kadın cinayeti ne demek? Bunu artık durdurmalıyız. Bu benim çağrım. Bu benim çağrım. Atakum Belediye Başkanı olarak çağrım. Bu kentte komşuluk hukukunu kurma iddiasında olan Cemil Deveci olarak çağrım. Bu konuda duyarlı olmalıyız. Bu konuda duyarlı olmalıyız. Bu sadece kadınların görevi değil, erkeklerin, kadınların, gençlerin, yaşların toplum olarak hepimizin görevi. Toplumda eşitliği, toplumda kardeşliği, toplumda sevgiyi, saygıyı kurumsallaştırmalıyız ve artık yeter demeliyiz. Biz Kadın Dayanışma Derneklerinin tümüyle işbirliği yapıyoruz. Buna benzer kadını şiddetiyle ilişkin farkındalık yaratmaya çalışan, buna karşı çıkan sivil toplum örgütlerinin tümüyle işbirliğimiz var. Geçenlerde UCİM'le buna benzer bir şey yaptık. O da onun başkanı da Türkiye'nin her tarafında böyle yüreklice mücadele ediyor. Onlarla işbirliği yapıyoruz. Biz burada kadına şiddeti engelleyebilecek Emniyet İçişleri Bakanlığı'nın KADES'le ilgili şeylerini, uyarılarını sürekli sosyal medyamızdan paylaşıyoruz. Oradaki telefonlarına indirilmesi, o numaranın, çağrı numarasının telefonlarına indirilmesi konusunda önemli farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Duyuru herkese ulaşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Biz Atakum Belediyesi olarak, Atakum Belediyesi'nin çalışanları olarak, ben Cemil Deveci olarak işte 30 yıllık avukatlık hayatımda bu konuda hassas, eşitlikçi, duyarlı bir kimlik sergilemeye çalışıyorum. Topluma bunun nüksetmesi lazım. Toplumun bunu sahiplenmesi lazım. Kadın Dayanışma Merkezi oluşturuyor kadın arkadaşlarımız. Biz de Atakum Belediyesi olarak destek vermeye çalışıyoruz. O çalışmalarımızı bu pandemi süreci bir geciktirdi biraz. O alanda hem buna benzer Olayların olmaması için eğitim faaliyetleri sürdüreceğiz. Hem de buna benzer olaylarla karşılaşmış ya da karşılaşabilecek kadınlara kol kanat gereceğiz, sahipleneceğiz. Hem belediye olarak hem devletin diğer katmanları olarak hem de kadınlar kendi aralarında müthiş bir dayanışma göstererek bu önümüzdeki günlerde kurumsal olarak faaliyetlerine başlayacaklar. Dilerim onların başarısı, diğer sivil toplum örgütlerinin başarısı, diğer kadın dayanışma kuruluşlarının başarısı bu ve buna benzer olayları azaltabilir.